Bana ne abi, o düşünsün ya.
Biz artık buna mı geldik?
Bana ne abi ya? Ben kendime bakıyorum abi.
Kaç senedir abi bana ne demeye başladın?
He. Bana ne oğlum?
Nasıl bana ne abi?
Ben abi hayatımı yaşıyorum.
Ananı çocuğu. Ama dua et acelem var. Amına kodumun oğlu.
Senin kafanı sikeyim.